Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz.
Türkiye kağıt üzerinde iki bin yirmi üçte başkanlık sistemine gidecek. Bu seçim sadece Türkiye'yi mi ilgilendirmekte? Kimin aday olacağı sadece burasıyla ilgili bir merak mı? Muhalefetin birlikte Erdoğan'ı tasfiye planı iddia edildiği gibi sadece Beştepe'de olacak bir değişiklik mi? Değil elbette. Türkiye bu konuları sadece kendi içinde tartışıyor. Oysa Türkiye şu an bile dünya üzerindeki iki ekolün en sağlam yer aldığı ülke. Burada dolar üzerinde de, euro üzerinde de, iktidar savaşları üzerinde de görülen budur. Çok kişi yazmıyor, çizmiyor ancak Türkiye şu an Windsor ve Habsburg hanedanlarının güncelleştirilmiş savaşının merkezinde yer almakta. Erdoğan'ın dolarla tasfiye edilmek istenmesi de bunun sonucudur. Muhalefetin Beştepe'ye göz dikmesi de. Doların düşmesi bunun sonucunda çekilen halay bize gerçeği göstermekten uzaktır. Küresel bir mücadelenin bilek güreşi burada yapılmaktadır. Türkiye üzerinden. İsimlere, şirketlere girecek değilim. Gerek de yok. Windsor Hanedanı bin dokuz yüz on yedide bu ismi aldı. Birinci Dünya Savaşı'nda ailenin Alman kökleri tartışma konusu oldu. Alman İmparatorluk ailesiyle aynı kökten geliyordu çünkü. beşinci George on yedi Temmuz bin dokuz yüz on yedide ailenin bin dokuz yüz birden beri taşıdığı Almanca ismi Sachsen-Coburg-Gotha'yı Windsor olarak değiştirdi. Diğer tarafta ise Almanlar vardı. Habsburg Hanedanı. Avrupa'nın hemen hemen tamamını yüzyıllarca yönetmiş bir ekoldü. Avusturya Hanedanı olarak da bilinirdi. Adını İsviçre'de bulunan Şahin Kalesi anlamına gelen Habsburg'dan almaktaydı. Bu iki ekolün A B D'de olduğu gibi, Rusya'da olduğu gibi Türkiye'de de kolları, gövdeleri bulunmaktaydı. Ve siyaset de bu iki büyük küresel gücün çekişmesi şeklinde ilerliyordu. Suriye Harekatı'nı, Akdeniz kapışmasını, Libya çıkarmasını, Azerbaycan müdahalesini buradan okumuyorduk. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarını, Gezi olaylarını ve on beş Temmuz'u da buradan takip etmiyorduk. Sadece yerel figürlere bakarak olan biteni anlamaya çalışıyor ancak yetersiz kalıyorduk. Rockefeller ve Rothschild'i incelerken bu pencerenin dışına çıkıyorduk. Yani küreselci anlayışla ulusalcı anlayışın kaderi de bu iki ekol üzerinde belirlenmekteydi. Kabaca durum böyleydi. Şu an için Windsor'a yakın oluşum AK Parti ile M H P, muhalefete kalan partilerin tamamına yakınıysa Habsburg Hanedanı'nın güncelleştirilmiş kollarına yakındır. Yani Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarını yaşatan iki aile yine yeniden karşı karşıya. Bu nedenle durum çok ciddi. İşin içinde dijital savaşlardan nükleer savaşlara giden yollar da bulunmakta. Bu iki ekolün Türkiye'de hatırı sayılır bir sermayesi var.
Aileler de iki sınıf arasında paylaşılmış gibi. Boğaz'ın her iki yakası gibi. Yakın zamanda bu iki ekole ait ailelerin sahne alması muhtemeldi. İşte bu ayrım içinde Türkiye dolar ve euro ile mücadele ediyordu. Paraya yakın olan ekol, para üzerinden Erdoğan'ı tasfiye etmek istiyordu. Ancak başaramıyordu. Başarısızlık muhalefeti etle tırnak gibi birbirine kenetliyordu. İşte bu ittifakın önümüzdeki dönemde bir adayı olacaktı. Öne çıkan isim C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Kemal Bey, Cumhurbaşkanı olmak istiyor musunuz şeklindeki bir soruya, ittifak adına konuşamam ama ittifak da bunu kabul ederse bundan onur duyarım cevabını verdi. İşte bütün dengeleri bilen bir dostum, son ana kadar Kemal Bey önde olacak ancak o aday olmayacak, gösterilmeyecek dedi. Muhalefetten bir ismin seçimi kazanıp Beştepe'ye geçmesi demek Türkiye'nin eksen değiştirmesi anlamına geliyordu. Bu kolay bir iş miydi? Hiç değil. Son günlerde belli oldu ki para üzerinden yıpratıcı savaş sürecek. Erdoğan'ın ekonomi dışında tasfiye edilemeyeceğini biliyorlardı. Bir daha gördüler. Bunu en iyi bilen Erdoğan da adımlarını buna göre atmakta. Oyunu buna göre kurmakta. Bu kadar sık sıkıntı yaşayan başka ülke var mı bilemiyorum. Ancak Türkiye bütün bunlara rağmen yoluna devam ediyor. Mücadelenin kısa özeti bu.
Yeni Spagetti Western, Bir Avuç Durmuş. Tamer Korkmaz. Eski Merkez Bankası Başkanı İYİ Partili Durmuş Yılmaz'ın doğduğu yıl bin dokuz yüz kırk yedi, Türkiye I M F'ye katıldı. I M F'nin o zamanki adı Milletler Arası Para Sandığı idi. İsmet İnönü Cumhurbaşkanı, Recep Peker Başbakandı. Bu satırların yazarının doğduğu sene bin dokuz yüz altmış dört ise ünlü İtalyan yönetmen Sergio Leone, Dolar Üçlemesi diye bilinen filmlerinin ilki olan Bir Avuç Dolar'ı çekti. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda kovboy filmleri yapmaya heveslenen İtalyan yönetmenlere atfen iş bu tarz spagetti western diye adlandırıldı. Signor Leone birer yıl arayla birkaç dolar için ile iyi kötü çirkini yönetti. Kıssadan hisse. İyi rol yapan partiden Durmuş Yılmaz, doların sert düşüş yaşadığı gece bir nevi spekülatör gibiydi. Vatandaşları dolar almaya yönlendiren sözler sarf etti. Milliyetçi geçinen partinin milletvekili fanatik dolarcı çıktı. O vakit eğretileme yapmanın tam sırasıdır. bin dokuz yüz seksen dokuzda hayata veda eden Sergio Leone eğer yaşasaydı sırasıyla Bir Avuç Durmuş, Birkaç Durmuş için ve İyi Durmuş Çirkin filmlerini çekerdi. Üç yıl önceki gizli görüşme. Dolarcı Durmuş üçlemesine iki bin on dokuzdan başlamamız boşuna değil. yirmi iki Eylül iki bin on dokuz tarihinde İYİ Partili Durmuş Yılmaz ve C H P'li Faik Öztrak'ın üç kişilik I M F heyetiyle Ankara Hilton Otel'de gizlice görüştüğü ortaya çıkmıştı. mister Öztrak vaktiyle Kemal Derviş'in hazine müsteşarıydı. Dolar Durmuş, iş bu görüşmeden birkaç ay evvelinde ise yirmi sekiz Mart iki bin on dokuz Şirin Payzın'a Türkiye'nin I M F'den başka seçeneği yok demişti.
Hazımsızlarda inecek var. Doların çakıldığı gece Halk T V ekranında Şirin Payzın'ın yüzü düştü. İlerleyen dakikalarda Halk T V'ye bağlanan mister Durmuş, doların sert düşüşünden dolayı bunalımdaydı. I M F muhibbi dolarcı Durmuş'la kadın kovboy Şirin Payzın, hazımsızlığın şahikasına çıkmışlardı. mister Yılmaz aman dolar alın demeye getiriyordu. Esaslı bir tepkiyle karşılaşınca da ertesi gün çevir kazı yanmasın çalıştı. Uzaktan kumandalılar. Made in U S A P K K'nın elebaşlarından Mustafa Karasu ise şu sözlerle sahne aldı. A K P ile M H P yeni bir Türkiye yaratmak istiyor. C H P, İYİ Parti ve H D P iktidarı devirebilir. Halk ayağa kalkmalı, sokaklara çıkmalı. Terörist elebaşı Zillet İttifakı'na işte böyle talimat verdi. H D P K K'nın eski eş genel piyonu Demirtaş da cezaevinden şöyle seslenmişti. Hükümeti devirmek için yedi bölgede ortak miting yapın. Aynı gün İYİ Parti'nin genel başkanı Meral Hanım, saray onlarınsa meydanlar bizimdir dedi. C H P'nin başı Kemal Kempinski de emir telakki etti ve haydi meydana çağrısıyla Mersin'den mitinglere başladı. Zilletin ihanet siyaseti. H D P K K'nın stratejik ortağı C H P ile iyi rol yapan parti nasıl bir ihanet trafiğinin içinde görüyorsunuz. Mendebur Joe Biden tam iki yıl evvel seçim kampanyası sırasında Türkiye'deki muhalefete iktidarı devirmeyi vaat etmişti. Ez cümle, zilletin ortakları C H P, İYİ Parti ve H D P K K alenen dolar üçlemesidir. İşimiz duaya mı kaldı? Mehmet Şeker. Yaklaşık doksan kişilik arkadaşların bulunduğu grupta yirmi Aralık gecesi yakın çevreyle beraber dua seferberliği başladı. Ülkemiz için, milletimiz için. Çünkü, yahu ne çünküsü, açıklamaya gerek var mı? Ne olduğunu cümle alem biliyor. O gece tarih yazıldı. Bir direnişin doruk noktasıydı. Hariçten bir arkadaş da durumdan haberdar olmuş, dua seferberliğini hoş karşılamamış. Tepkisini şöyle dile getiriyordu. İşimiz duaya mı kaldı? Ah gözünü sevdiğim, ya ne sandın? İşimiz hep dua ile zaten, her zaman, daima, ilelebet, evvel ahir. Evvelce öyleydi, bugün de öyle, gelecekte de öyle olmalı, olacak. Yeterince açık mı? Kaç türlü izah ettik herhalde anlaşılmıştır. Dualarımız olmasa ne işe yararız? Dualarımız olmasa işimiz neye yarar? Milli Mücadele. yirmi Aralık iki bin yirmi bir, Pazartesi. Tarihe geçecek bir gündü. Geçti zaten. Profesör Doktor Hasan Basri Yalçın'ın ifadesiyle büyük taarruzun zaferle sonuçlanması gibi anlamlı ve güzel bir gün. Ekonomik on beş Temmuz gecesi desek yeridir. Başkomutanın konuşmasıyla dengeler değişti. Şunu artık anlamak gerekir. Savaşların şekli değişti. Toprak ele geçirmek yerine orada yaşayanları ekonomik olarak zapt etmek büyük güçler için daha anlamlı.
Emperyalistler toprak için savaşıp o topraklarda yaşayanları öldürmektense o insanları müşteri haline getirmeyi daha avantajlı buluyor. Ekonomik saldırının sebebi başka bir şey değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştukça dövizin yükseldiğini söyleyip sevinenler, Erdoğan konuşması neticesi dövizin düşmesini üzüntüyle ve tepkiyle karşıladı. Sadece cümleler değildi sebep, arkasında açıklanan tedbirler vardı, dualar vardı. Ne oldu Paşinyan? Kuru düşürdük, şimdi sıra pilavda. Bir de üstüne Kemal Paşa olursa tadından yenmez. Şimdi bu sözü saçma bulanlara bir çift sözümüz var. Bir de muhalefetin saçmalıklarına bakınız. İyice bakılırsa hainliğin kısa tarifi açıkça görülür. Döviz yükselirken de durum çok kötü diye feryat ediyorlar, inerken de. İkisi birden nasıl kötü olsun? Felaket tellallığı yapanlara ne oldu Paşinyan diye seslenmek istiyorum. Paşinyan ayrı, bunlar her gelişmeyi, her tedbiri peşinen felaket olarak gördüklerinden böyle söyledim. Ne oldu Paşinyan? Raks edirdiniz hani. Hani ekonomik o hal ilan edilecekti. Hainliğin kısa tarifi. O gece mısmıl görünümlü biri de çıktı, milleti döviz almaya sevk etti. Sakarya Muharebesi sırasında büyük taarruzda yiğitlerimiz cephede savaşırken gözden düşmüş eski bir komutanın çıkıp askerlerimizin düşman tarafına geçmesini tavsiye etmesi gibiydi. Onun sözüne güvenip on beş liradan yüklü miktarda dolar alanlar oldu. Büyük bir fırsat olarak lanse edildi de ondan. Amerika bunun hesabını sorar, dolar otuza da çıkar, kırka da çıkar diyenler gördük. Şimdi çok büyük zarar ettim diye dövünüyorlar. Mandacılar korosuna inanır ve karşı tarafa geçersen payına bir şeyler düşer. Ona da razı olacaksın. O tavsiyeyi kimin yaptığını biliyorsunuz. Eski Merkez Bankası Başkanı. Yaptığı açıklamanın ülkeye zarar vereceğini bilmiyor muydu? Öyle davranmanın suç olduğunu idrak edemeyecek biri miydi? Tam bir kamikaze dalışı. Her şeyin bir vakti var. Buyurdular ki madem böyle tedbirler alınabiliyordu, niye üç beş hafta önce alınmadı? Erdoğan niye çıkıp daha önce konuşmadı? Her şeyin bir vakti var. Vaktinden önce şah çekilmez. Hamle sırasının gelmesi gerekir. Menzil dışındakini ateş edersen vuramazsın. Kılıcı erken sallarsan havada ıslık çalarsın. Canına kastetmek niyetiyle üstüne yürüyen düşmana değmez. Emeğin, gayretin, gücün boşa gider. Hiçbir işe yaramaz. Ekonominin kuralı mı demiştiniz? Evet, var öyle bir şeyler. Vaktinin gelmesi de ekonomiye dahil, örnekte gördüğümüz gibi.
Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz.